Dostlar, bugün sizlerle birlikte Avatar World'a yeni gelen güncellemeye bakacağız. Bu yeni derim bu tanıtım videosu. Yani sır, sır, sırlar videosunu daha sonra eləyəcəm. Oğlum bu ne? Avatar World'a ne güzel şeyler gelecekmiş. Oğlum bu ne? Peki yeni paketlere bakalım. Oğlum ne qəşəng. A V M pasa gidelim. Oğlum ne qəşəng şeyler gelecek. Hip hop okuluna ait yeni şeyler gelecek diyesen. Ne qəşəng. Ayda hoşuma geldi. Bakalım caddemiz nasılmış. Caddenin gelen güncellemelerde yani iki hafta, iki haftadan sonra diyorsun caddeni güzel edecekler. Vay, hele olaysı hələ ki düzəlməyib. İki həftədən sonra gələcək. Çok qəşəngdir. Burası da iki həftədən sonra gələcək bəlkə. Bir kayalım. Kay bakayım. Kaysana. Ya neden kayamıyoruz? İşte. Şimdi bu tarafımıza bakalım. Yukarıya. Bakalım nasıl olacak. Ama çok qəşəngdir ha. Ha, bura. Bunun yukarısı gedir. Buranın. O bir sokaka. Peki aşağı A V M yazılan yer. <gasps> Ne qəşəngdir. Vay, bunun içerisinde ne var? Bu. Çok qəşəngdir. Dostlar, çok qəşəngdir. Vay. Fotoğraf çektirelim. Bakalım. Çok qəşəng. Vallahi hoşuma geldi. Ee, e, gelecek zamanlarda deyəsən e, havuz yer açılacaq Avatar World'da. Burası neresi? Nev. Nev. Buraya geldik zaten. Çok güzeldi burası da. Neyse. Bakalım buralara yerine gelmiş. Gelin güncellemelerde diyorsun sadece bunlar gelecek. Yani havuz gelecek. Havuz dedikte necə? Elə bir e, kum. Elə bir kumlu deniz. Deniz. Neyse, Avatar dünyasına bakalım. Yeni bir şey var mı? Avatar dünyasına yeni kıyafet gelmiş. Başka? Hayır. Yeni kıyafet gelmiş. Bakalım ne gelmiş. Hmm, çok güzel bir kıyafet. Kime giyindirelim? Buna.
Yani Nala'ya giyindirelim. Arkadaşlar burada bizim ailenin on ikinci bölümü yakın zamanda gelecek. Çok şey oldu. Güzel. Baxaq gifslərimizə yeni nə gəlib gifslər. Vay. Bu nədir elə? Başa düşmədim. Bunlar nə? Qızıl mı? Yo. Bəs bu nə? Ee, galiba Kaykayla ee, ismi yadımdan çıxdı neyse. İşte. Böyle çok güzel. Yıldız Tozu şehrimiz. Diğer gifsimize bakalım. Ha, bir scooter. Vay arkadaşlar, Yıldız Tozu şehri dolu görseniyor ya. İyi. Yani ne ter artık her yer elə bir dolu dolu. Dolu dolu görsənir. Qəşəngdir. Süper. Scooter. Yani Azərbaycan dilində scooter deyirlər. Türk dilində bilmirəm. İşte çok güzel. Mesela gel bakayım. Böyle sür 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 sür. Çok güzel. Arkadaşlar yakında deyirəm də buraya havuz açılacak işte oraya. Çok güzel bir havuz olacak. Bu ne? Vay yeni mi? Çok güzel bir şey. Metro yok mu burada? Metro. Bunlarda ne var? Hiçbir şey. Burası müzik okulundaki. Burası da rap yeri. Çok güzeldi. Ha. Bir şey metro yoktu. Metro yəqin gələcək zamanda açılacaq. Mən çünki metronu tapmıram. Ama çok qəşəngdir ha. Metro olmazsa da. Baxaq. Oy arkadaşlar beləncə baxın, Yıldız Tozu şehri artıq dolu görsənir. Dolu dolu. Əvvəl bəzi yerləri boş olduğu üçün çox da dolu görsənmirdi. Amma indi dolu doludur. Məncə metro da açılacaq. Bura nədir? Makyaj yeri deyə bilmirəm. Amma neysə. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yakın zamanda bizim aile ve bu güncellemenin sır videosu gelecek. Bir sonraki videolarda görüşene kadar sağ olun, salamat kalın. Bay bay.